Gabriel'in adamı bu soysuz. Baskına gelmişler.
Durun! Ben çağırdım onu.
Niye çağırırsın bu herif Hızır?
Onunla hususi konuşacaklarım vardır. Herkes öte çekilsin.
Benden ne istiyorsun? Niye çağırdın beni buraya? Gemilerde askerlerimiz hazır bekliyor eğer bir şey yapmaya kalkarsan.
Gabriel'le sen bir dost, bir kardeş gibisiniz. Oradayken gördüm bunu. Onun için ne kadar kaygılandığını anlarım. Gabriel'in ölmesini istemezsin. Değil mi? Ben de Oruç Ağam'la Antuan'ın ölmesini istemem. Birbirimizi iyi anlarız. Ama Gabriel takas yapmamak konusunda ısrar eder. Eğer takas olmazsa Mesih Paşa Gabriel'i öldürecek. Sen bu işi halledebilirsin.
Nasıl?
Oruç Ağam'la Antuan'ı bana vereceksin. Ben de sana Gabriel'i teslim edeceğim. Bu işi kolaylıkla halledeceğiz böylece.
Bunu yapamam. Senyor Gabriel'in emirlerini çiğneyemem.
Eğer Oruç Ağam'ı teslim etmezsen Gabriel öldürülecek derim. Ya Oruç Ağam'la Antuan'ı bana ver, ben de sana Gabriel'i teslim edeyim. Ya da Gabriel'i takas için ikna et. Bu işi ancak sen çözebilirsin. O çok sevdiğin adam için. Yapacak mısın bunu?
Beni Senyor Gabriel'le görüştürün. Baş başa.
Gabriel'e götürün. Onunla görüşecek. Baş başa.
Senyor Gabriel, size neler yaptılar?
Aslan yara alsa da aslandır Piero. Bana bir şey yapamadılar. Yapamazlar da. Sen niye geldin Piero?
Efendim, eğer takası kabul etmezseniz Mesih Paşa sizi öldürecekmiş. Buraya sizden kararınızı tekrar düşünmenizi istemek için geldim.
Beni bilmez gibi konuşuyorsun Piero. Elbette kararım kesin. Asla takas olmayacak.
Ama efendim, o zaman öldürürler sizi. Verelim onları, kurtaralım sizin canınızı.
Sen beni merak etme Piero. Mesih Paşa da bir şey yapamayacak bana. Göreceksin, kurtulacağım ellerinden.
Nasıl efendim? Bir planınız mı var?
Her zaman bir planım vardır Piero. Tutamayacaklar beni burada. Kavuşacağız dostum. Kavuşacağız. Şimdi beni iyi dinle. Hemen Levita Adası'na git. Adanın her tarafına askerleri konuşlandırıp gemileri de dört bir yana yerleştir. Hızır asla girmemeli adaya. Yaklaş Piero. Yaklaş bana. Hemen atlayıp Levita Adası'na git. Kutsal eşyalarımızı oradan Modon'a götürün. Hemen. Sakın unutma Piero. Onlar Levita Adası'ndan da, Modon'dan da daha değerli.
Emredersiniz efendim.
Oruç ağamla takasa ikna edebildin mi Gabriel'i?
Takas falan yok. Size orucu teslim etmeyeceğiz.
Takas olmazsa Gabriel ölecek derim. O kadar yakınsın. O kadar düşünürsün canını. İkna edemedim mi onu?
Efendimin emirlerini mi tartışacaktım onunla? Siz ne yaparsanız yapın onu öldüremeyeceksiniz. Ama sonunda Oruçlu Antuan'ın cesetlerini alacaksınız.
Şşş. Hızır, sakin. Sonuçta bu herif elçi sayılır.
Defol git! Kelleni almadan defol git buradan!
Oruç Reis'i kurtarmak için her yolu denedik Hızır.
Bu Mesih Paşa elimizden alıp öldürecek onu.